Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra bir konuma gitme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bir arkadaşımız bana bir konum attı Instagram'dan. Bu arada Instagram adım enes pala sıfır yedi. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz ve video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bu arkadaşımız dedi ki abi Venom'un mezarlığını buldum. Venom'un mezarını buldum dedi. Sizinle birlikte şu anda oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirim açsın. Bu videoyu sizlerden efsane bir like bekliyorum çünkü Venom'un mezarına gidiyoruz. Yorumlara Venom yazan herkese de kalp atacağım arkadaşlar. Şuna bakın nasıl yollardan gidiyoruz. Birkaç kilometre yolumuz kaldı bu arada. Görüyorsunuz güneş batmak üzere. Umarım orada başımıza bir şey gelmez. Bu arkadaşımız bize o konumu attı ama umarım başımı belaya sokmaz benim arkadaşlar. Çünkü gittiğimiz geçtiğimiz yerlere bakar mısınız arkadaşlar? Şehirden gitgide uzaklaştık yani, görmüş olduğunuz gibi. Gitgide şehirden uzaklaştık yani artık ormandayız, dağdayız arkadaşlar resmen. Şuna bakın. Burada garip garip şeyler var, bak gördünüz mü? Bu ne arkadaşlar? Enteresan. Venom'a dair bir iz bulacak mıyız? Venom öldü mü arkadaşlar? Bunu da çok merak ediyorum açıkçası. Yoksa yaşıyor mu, hayatta mı? Cırcır böceği seslerini duyuyorsunuz. Bakın güneş batmak üzere. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir manzara. Bu arada videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Videoyu beğenmediyseniz beni gerçekten çok üzersiniz. Herkes videoyu beğensin. Kanala abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız ben yeni bir video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Yani geldiğimiz yer gerçekten çok garip bir yer. Şimdi size tekrar göstereceğim ama şehirden uzakta ve bilmiyorum biz, bizi nasıl bir şey bekliyor yani arkadaşlar. Ve hava da kararmak üzere. Şuna bakın ya. Nerelere geldik arkadaşlar. İnanılır gibi değil ya. Bu kadar yol geldik arkadaşlar. Bunun uğruna, bunun için herkes videoyu beğensin. Şehirden bayağı uzaktayız arkadaşlar. Geçtiğimiz yollara bakın. Şuradan düşünsenize aniden Venom çıkıyormuş. Ama Venom öldü mü? Acaba öldü mü Venom? Ve arkadaşlar çok beklenilen o mezarlığa geldim. Gerçekten çok enteresan bir yer. Bakın arkadaşlar mezarlık konum burası, fakat burası ağaç dolu. Sanki bir ormanın içindeymiş hissiyatı verdi bana. Venom da buralarda bir yerde olmalı sanırım arkadaşlar. Venom'un mezarı yani burada bir yerde mi acaba? Oğlum burası nereye gidiyor?
Arkadaşlar şu geldiğimiz yere bakar mısınız ya? Aha ileride mezarlar var. Gördünüz mü? Venom'un mezarlığı burası işte arkadaşlar. Ha orada da mezarlar var. Hiç kimse yok. Havada kararmaya başladı. Harbiden şu anda çok garip duygular içindeyim. Çünkü hiç kimse yok burada. Öyle bir yere gelmişiz. Burada mezarlar var arkadaşlar. İşte arkadaşlar görüyor musunuz? Venom'un mezarlığı burası. Venom'un olduğu mezar da burada. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben ufaktan bir korkmaya başladım. Niye diyecek olursanız burada kimse yok ve havada kararmak üzere. Venom'un mezarını bulmamı istiyorsanız bir sonraki videoda buraya tekrardan gelebilirim arkadaşlar. Eğer sizler istiyorsanız ve bunu yapmamı istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olmayı, bildirimleri açın. Ben şu anda buradan ayrılmak istiyorum ama bir sonraki videoda tekrardan buraya gelebilirim eğer sizler isterseniz arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenin, kanala abone olmayı, bildirimleri açın. Umarım sesim geliyordur. Çok fazla ses var ve belki bu sesin sebebi Venom bile olabilir arkadaşlar. Oğlum burayı Venom'u geç, cinli bile olabilir burası. O kadar garip bir yer. Bakın görüyor musunuz? Her yer ağaç ve şu ileride de mezarlar var arkadaşlar. Ormanın içine yapmışlar mezarlığı. Düşünsenize ormanın içinde bir mezarlık ve Venom niye burada? Gerçekten çok tuhaf arkadaşlar. Gerçekten anlam veremiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Dediğim gibi videoyu beğenin, kanala abone olmayı, bildirimleri açın. Yorumlara Venom yazan herkese de kalp atacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.